Bir dakika. Orhan!
İkinizin de peşindeyiz. Ya gazinoyu vereceksin ya da canını. Yürüyün çocuklar.
Orhan! Orhan! Seni seviyorum. İlk günden, ilk andan beri seviyorum. İnan, ilk aşkımsın benim. Sevmenin ne demek olduğunu sen öğrettin bana. Affet. Benim yüzümden sana saldırdılar. Daha ilk gecende böyle bir şey olsun istemezdim. Bu halinle sahneye çıkamazsın. Yüzünün bu hali geçinceye kadar İstanbul'da da kalma. Seni uzak bir sayfiyeye göndereceğim. Benim halledecek işlerim var. Bitirir bitirmez geleceğim. Sana koşacağım.
Gene zahmetlere, masraflara girmişsin. Meral döndüğü zaman pek sevinecek.
Bir yere mi gitti?
Mektep arkadaşlarıyla kamp yapacaklarmış birkaç gün, ani karar vermişler. Telefon etti sana izin almak için ama bulamadı.
İmtihanlardan bunalmıştı. Çoktan hak etmişti bu tatili.
Durun çocuklar. Sıra oyunumuza geldi. Kuralları biliyorsunuz. Biliyoruz. Ben başlayacağım. Devamını içinizden birinden isteyeceğim. Bilmeyen, söylemeyen cezaya çarptırılacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Cezaları sonra beraberce kararlaştıracağız. Başlıyorum.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna.
Hadi, hadi devam, devam.
Şey, sar kardeşim, kolunu boynuma sev kardeşim, feda olsun canım yoluna tap kardeşim, tüm in.
Tap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre.
Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte, dünyaya geldik bir kere. Kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle.
Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun acı birlikte.
<laughs> Çocuklar, ceza verecek birisini buldum. Evet çocuklar, ne ceza verelim?
Gördü gözlerim bir gerçeği gözlerinde, gördü gözlerim. Bir heves değil, bir arzu değil, sevgilin budur senin sev dedi gözlerim. Bir sevdiğim yok, yok diyordun. Aşkın hasretten zehir olmuştu. Dünyadan bir zevk almıyordun. Sen de baktın gibi bana, vefasız olma sevgilim. Ömrümce aradım seni, yaşla dolmasın gözlerim. Her arzumun ötesinde Gibi hep sen vardın. Aşkların en güzeliyle uzandı sana ellerim. Hasretim sensin, tek çaremsin of. Yıllardır beklediğim aşkımsın benim, aşkımsın benim.
Geç kalıyoruz. Gidelim, uyuyalım artık.